I got supplies.
Bak abicim bak, ben senden önce sıkıyorum amına koydum o çocuğu. Ben senden önce sıkıyorum amına koydum o çocuğu.
Bizi kim indirdi lan buraya?
I need a weapon.
O Burak piçini öldürdünüz mü Burak piçini? O Burak piçi öldü mü Burak piçi? 4 numara beni kurtarmaya gitsene. Raşa gitmiyor zaten.
Geliyorum kardeşim.
4 numara beni kurtarmaya gitsene, arkanda şey var.
Geliyorum. Ne var? Tamam.
Bak işaretledim haritada.
Gidiyorum. Tamam kardeşim.
I got supplies. I got supplies.
Kanka nasıl çağırıyoruz ya buradan?
Şimdi orada çağır tuşu var. Eline basman lazım. Okla.
Okla.
I'm recalling a teammate.
Mouse'la mouse'la. Heh.
Tamam kardeşim çağırdım. Ya ilk defa bilgisayardan oynuyorum da.
Thanks.
Sıkıntı yok, eyvallah. Ahmet var mı kimse oralarda?
Temiz abi temiz. Botlar kaldı.
Temiz, tamam.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
Haydi 4 numara gel sen de.
Tamam kardeşim.
Marked a location.
O gerçek adam mı la? Ahmet aldın herhalde.
Nerede?
Kaçmaz abi bende. Adam ben bot sandım üstüne sürüyorum.
Öldü öldü, Ahmet halletti.
Ben de hiç beklememiştim.
I got supplies. I got supplies.
Ses var mı ses?
Senin sesin geliyor ya.
Ne oldu lan? Aga bak insan bir kere ölür tamam mı? Der ki bu çocuk beni sikiyor tamam mı? Bak bu çocuk beni siker tamam mı? Bir kere düştün orada. Ha.
Yaşıyor mu hala? Dur geliyor.
<laughs> Ne şive yapıyorum.
Marked a location.
Tövbe. Arkadaşı burada kesin.
<clears throat> Aha arkadan sıkıyorlar.
Enemies ahead.
Ahmet nerede? Vay arkadaş ya.
Canı yok onun ya. Osman yumruk at yumruk.
Yine mi gitti? Vay arkadaş ben bu oyun adam vuramadan öleceğim.
Bir pandiklesem ya.
Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. I'm recalling a teammate. Thanks. Marked a location.
Ahmet öldüğün yere in, hemen geliyoruz. <clears throat> Gördüm gördüm, yukarıdan bot değilse şurada. Botmuş lan, tamam vurayım ben bari. Lan oğlum ayaklarını sıkıyorum, zevk yapıyorum adamla ya.
Ama ben tek mermi attım düşeceğini düşünmemiştim.
Tamam onu diyorum daha işte. Terminator ver bana. Kasıyor.
Ben düştüm. Terminator gel abi. Terminator arkandayım.
Geliyorum kardeşim.
Terminator arkandayım arkandayım, bırak adamı.
Hırslandım bir an ya. Dürbün var mı ya fazla?
Maalesef.
Help!
Geliyorum. Neredesin? Dur. Ahmet de
Watch out! Watch out!
geldim geldim Ozi geldim. Nerede?
Thank you.
Lan arkadan geldi arkadan. Ozi arkadan geldi. Dikkat edin. Terminator senin arkanda bak. Arkanda arkanda.
Buradan.
Ha, orada bir yerde. Orada değil mi? Orada değil. Ahmet beni vuran nerede biliyor musun? Arkadan vuranı vurmadıysanız eğer sol tarafta.
Abi lobide şu anda.
Ha tamam.
Awesome. Awesome.
Helal.
Elinize sağlık.